Merhabalar. Bugün iç hastalıkları ve hematoloji uzmanı Sayın Profesör Doktor Osman İlhan bizlerle. Bugünkü konumuz akut miyeloblastik lösemi yani AML. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
İlk sorumla başlıyorum. AML'yi nasıl tanımlarsınız hocam?
Özellikle yaşlılarda olan kemik iliğindeki bir hücrenin kontrollü çoğalmasıyla giden, bu nedenle fonksiyon gören, iş yapan bağışıklık hücremiz olan nötrofillerin olmamasıyla infeksiyon, trombosit dediğimiz kan pulcuğunun eksikliğinde de kanamayla giden, eğer tedavi edilmezse ölümle sonuçlanan bir hastalık.
Peki AML'li hastaların ne gibi yakınmaları olur?
Maalesef çok dramatiktirler. Hasta der ki hocam ben bir ay önce gayet iyiydim, sorun yoktu, hatta geziye gidiyordum. Bu nereden çıktı? Genelde bana geldikleri zaman halsiz, ateşli, bitkin ve vücutlarında morluklarla başvuruyorlar. Yıllar önce tabii ki tıp ve teknoloji bu kadar ileri değildi. Gecikmiş hastalar, özellikle periferde, Anadolu'da ateş kanamayla uğraşılan, infeksiyon tedavisi yapılan ve artık tedavi yapılamayacağı durumda bizde gelen ve o zaman da ilacı olmayan bir hastalıktı. Ve çok üzüntü duyardı. Hatırlıyorum da 1980'li yıllarda koğuşlar 12 kişilikti. Her türlü hasta yatardı. Biz de hastalarımıza elimizden geleni yapmaya çalışırdık. Tabi o zaman infeksiyon korumayı bilmezdik. Mantar nedir bilmezdik. Normal bir koğuş. Her yer toz toprak. Ama sonra bunları anladık. Bunlar hepsi mantar hastalığı oluyor. Akciğerinde özellikle çok tehlikeli. Tedavisi de olmuyordu. Tabii bu olaylar beni her zaman üzmüştü. Ya bu hastalara tedavi yapamaz mıyız diye. Evet, o zaman karar verdim aslında hematoloji seçmeye. Özellikle akut dediğimiz hızlı gelişen, 6 haftadan kısa sürede ortaya çıkan, yani kemik iliğinde bir hücre düşünün. Birdenbire kendi başına çalışıyor, çoğalıyor ve normal hücreleri engelliyor. Ve hasta da enfeksiyondan ve kandan ölüyor. Ama bugün gördük ki kemik iliğinde blast dediğimiz normalde %5'in altında hepimizde var. Miyeloblast. Ama bu kontrol çoğalmaya başlayınca eğer %20'yi geçmişse buna biz akut miyeloblastik lösemi diyoruz. Tabii bu haftalar içerisinde ortaya çıkınca kandaki lökosit dediğimiz hücre birden çoğalıyor.
10 bin, 20 bin, 30 bin, 40 bin, 50 bin, 100 bin, 200 bin üstünde geçen hastalarımız oluyor gecikerek. Bunların hepsi blast dediğimiz iş görmeyen, normal kan yapmayan hücreler. Bu durumda da normal kan yapacak, yani o kırmızı kanımızı yapacak, trombosit yapacak ve bağışıklık yapacak, nötrofil yapacak hücre kalmıyor. Ve hastada büyük büyük oranda da enfeksiyondan ve kanamadan ölüyordu. Evet, ama şimdi teknolojide hastalarımız herhangi bir sağlık ocağına başvurduğunda ve herhangi bir daire uzmanına başvurduğunda bir kan tahlilinde lökosit dediğimiz hücrenin çoğaldığını görüyoruz büyük oranda. Trombosit dediğimiz hücrelerimiz genelde 100 binin altına düşüyor. Ki genelde 100 bin ortalama. 150 bile 4000 olan hücreler 100 bin altına düşüyor ve hastada artık beklenmeyen, mesela dişlerinizi fırçalarken kanıyorsunuz veya sabah uyandığınızda vücudunuzda bir morluk var. Ve de ateş oluyor. Ya farkında varmadan bir ateşli durum ortaya çıkıyor. Çünkü kemik iliği artık o nötrofil dediğimiz bağışıklığı yapan hücre yok. Diğer iş yapmayan hücreler artıyor. Ve hastada birdenbire bitkinlik ortaya çıkıyor. Tabii ki tanıyı eğer kanda lökosit dediğimiz o anormal hücre grubu blastlar görüyorsak, ben eski hastanlığımda parmak ucundan kan alırdım hastadan. Hemen gider mikroskoba bakardım. Oradan anlamaya çalışırdık. Bu hastalık var mıdır diye. Tabii zaman zaman da düşünebiliyor musunuz? Karşınızda bir kişi var. 3 hafta, 4 hafta önce normal bir yaşantısı varken ciddi bir hastalık size gelmiş ve siz ona karar vereceksiniz. Çok zorlandığım günler olmuştu arkadaşlarımla beraber. Ama bugün akım sitometre dediğimiz, flow cytometry dediğimiz bir cihazımız var. Kandan gördük şüpheli hücreyi veya düşündük. Laboratuvara gönderiyoruz. 24 saat sonra size bunun AML olup olmadığına dair raporu yazıyor. Ama genelde biz özellikle bu tip hastaların tedavileri uzun ve nakile doğru gideceği için kalçasından uyuşturarak 1-2 santimlik kemik iliği biyopsi yapıyoruz. Zor bir şey değildir. Artık teknoloji de gelişti. Hastanın yatmasına da gerek yok. Kemik iliğine giriyoruz. Sağ kalçası veya sol kalçasından bir örnek alıyoruz. Bu örneği 3 yere gönderiyoruz. Bir, patolojiye. Hematopatolog arkadaşımıza diyoruz ki bu kemik iliğindeki blast %5'in üstünde mi? Artı bunun hangi tipine uyuyor? 2, genetik. Artık biz akut miyeloblastik lösemide olmazsa olmaz genetiğe bakıyoruz. Çünkü hastalığın seyri buna bağlı. Bazıları var iyi gidiyor. Bazıları var kötü gidiyor. Bazılarına akıllı ilaç vermeden düzelmiyor. Bunun için de genetik olmazsa olmaz.
Bir diğeri de yine kemik iliğinde akım sitometri dediğimiz o sistemi koyuyoruz. Yani ben diyorum ki akut miyeloblastik lösemili bir hastada tedaviden önce muhakkak ben bu üçünü görmem lazım. Çünkü hastama diyorum ki bu üçünü görünce evet senin tedavin bu, gelecek bu, başarı da bu. Yani bir algoritma lazım bana. Çünkü çok enteresan. Ben hiçbir zaman her AML'ye aynı tedavi yaptığımı hatırlamıyorum. Örnek Geriatrik Hematoloji Derneği Başkanı olarak eğer hasta fit değilse, hastaya siz kemoterapi yapma şansınız yok. Ama hatırlıyorum asistanlığımda veya uzmanlığımda mecburen 2-3 ilaç var. Onları veriyorduk. Zaten tedavide başarılı olmayınca kaybımız çoktu. Bugün öyle değil. Artık başarıya çok yaklaştık. Akut miyeloblastik lösemi 65 yaşın altındakilere göre 20 misli daha fazla 65 yaş üstü. Yani ben diyorum ki bugün ülkemizde 8 bin 500 bin 65 yaş üstü yaşlı vatandaşımız var. 100 binde 20 düşünürsek ortalama beklenti. Demek ki 1500'den fazla yeni teşhis koyacağımız yaşlı akut miyeloblastik lösemi var. Canım biz hasta yaşlıydı zamanında efendim biz buna ilaç vermeyelim. Versek de fayda sağlamaz. Zaten hasta bunu kaldıramaz. Hayır. Bugün artık akıllı ilaçlarla çok başarılı sonuçlar almaktayız. Bu da tabii beni mutlu ediyor. Evet, özetlersek hastanın genel durum bozuk. Kanına baktık, lökosit yüksek, hemoglobin düşük, trombosit düşük. Hemen ya perfekt yaymasını yaptık camla ya da kemik iliği biyopsisini yaparak akım sitometriye göndererek hastanın teşhisini 24 saat içerisinde koyuyoruz. Ki biz AML'leri 8 tip ayırıyoruz. M0'dan M7'ye kadar. Bunların özellikleri, genetik özellikleri, seyirleri. Örneğin hatırlıyorum M3 dediğimiz hastalık tipi kanamayla giderdi. Bu teşhisi koyduğum zaman hasta sahibine ve hastaya dilim dönmezdi durum kritik diye. Çünkü çok enteresan. Yani kemoterapiye başlardık sanki yangına benzin dökmüş gibi. Hasta birden kanar ve hastayı kaybederdik. Yani inanılmaz bir durum. Yani hastayı tedavi etmemek gibi düşüncemiz vardı. Hastalar dik dediğimiz yaygın kanamaya doğru gidiyor. Meğersem o blast dediğimiz hücrelerin içinde AML M3'te zarı parçalayınca hücrenin o kana geçince aynı yılan zehri gibi hastada kanamaya yol açıyordu. Ama şimdi tam tersi atra dediğimiz A vitamini derivesi yani vesenoid, Roakutan benzeri ilaç hücreyi olgunlaştırıyor. Yani hastaya kemoterapi de vermiyoruz. Ve bugün başarı burada %100.
İşte hematolog olduğum için mutluyum. Yani bugün bir vatandaş bana geldiğinde AML M3 tanısı koymuşsam diyorum ki bak bir ay şansımız var. Bir ay dişimizi sıkalım. Bir aydan sonra diyorum başarı sonsuz. Başaracağız ve nakil de yapmayacağız. Düşünebiliyor musunuz bendeki duyguyu? 50 yıllık Ankara tıp deneyimi. Evet. Ama buna karşılık M5 tipinde daha dikkatliyiz. Burada bir şey daha yeni ortaya çıktı. FLT3 diye bir kromozom anomalisi var. Bir mutasyon. Bu biraz inatçı. Yani bu FLT3 eğer pozitif hastada aman diyoruz bu hastaya tedavide çok dikkatli olalım. Bunun akıllı ilaçları var artık. Türkiye'mizde de var. Birden de fazla. Devletimiz burada ödemesi yapıyor. Ama diyelim ki hasta AML geldi. M3 değil. Onun dışındaki gruba standart 25 yıldır yaptığımız iki ilaç yapıyoruz. Bir antrasiklin antibiyotik, bir de sitozin arabinozit diye artık benim çok alıştığım bir tedavi şeklini 7 gün boyunca hastaya uyguluyoruz. Yalnız bir şart var. İnfeksiyon hatırlarsınız hep hastayı kaybediyorduk. Onun için ben yıllardır diyorum ki HEPA filtreli steril oda olacak. Onun için ben bütün akut lösemi hastalarımda muhakkak odası HEPA'lı, filtreli. Yani özellikle yabancı maddeyi temizleyen filtreli oda olacak. Çünkü hastamıza en büyük kaybımız neydi? İnfeksiyon. Artık kanamadan kaybetmiyor. Çünkü aferezde bir yöntem var. Gönüllü vericiden alıyoruz. 45 dakikada. Ve hastaya verince bu bize 5 gün boyunca garanti sağlıyor. Yani artık kanamadan hastanın ölmesi söz konusu değil. İnfeksiyon. İşte HEPA filtre de bunu çözüyor. Bu durumda biz hastaya bu 3-7 tedavisini yapıyoruz. Ortalama 4 hafta sonunda hastanın kemik iliğine bakıyoruz. Hastaya diyorum ki bak kemik iliğinde %5'in altında düşerse gözümüz aydın. Başarımız %80 arkadaşlar. Şu anda ortalama diyorum. Daha da yüksek çıkan oluyor ama %80 hastanın kemik iliğinde remisyon dediğimiz o blastları indirmiş oluyoruz. Ama bu yeterli mi? Hayır. Çünkü biz anlıyoruz ki bu lösemi kök hücresi orada duruyor. Yani biz aslında çivi biçiyoruz. Tamam. Kök orada. O zaman hastaya diyorum ki ben 2 daha sana yüksek doz ilaç vermem lazım. Yani nüksü engellemek için. Tabi bu arada neydi? Genetik testlerde bizi bekliyor. Eğer genetik olarak hastada iyi gidecek 3 tane özellikli genetik sonucumuz var. Eğer onlar ki %10 civarında varsa hastama diyorum ki evet sana nakil yapma durumumuz söz konusu değil.
Ama onlar yoksa veya kötü özelliği olan genetik özellikler varsa hastama diyorum ki ben sana toplam 3 kez tedavi yapacağım. Daha sonra eğer uygun kardeşiniz varsa kardeşimizden kanla kök hücre, bulamazsak Türk kökten, onu da bulamazsak Dünya Bankası'ndan kök hücre verici arayacağız. Bulduk, yapmak için hazırlandık. Ama diyelim ki bulamadık. Hatırlıyorum yıllar önce yine böyle bir kampanyalar yapmak, işte efendim bulundu, bulunmadı. Arkadaşlar, bütün dünyada olduğu gibi bugün Türkiye'de de %50 oranında doku tipi uygun olan, bakın kan grubundan bahsetmiyorum, yaştan bahsetmiyorum. Sadece doku tipi, HLA dediğimiz %50 uygunsa kardeş ki hepimiz bir kardeş ya da bir anne babası var. Ve gerçekten hastalarımıza bu tedavi uyguluyoruz. Özel sektör veya devlet sektöründe fark etmiyor. Vatandaş herhangi bir ücret ödemesi söz konusu değildir. Ve gerçekten bir bilim adamı olarak, bir doktor olarak çok ciddi olan bu hastalıkta başarıyı görmek, hastamla bunu yaşamak beni mutlu ediyor. Evet, bugünkü teknolojiyle arkadaşlar akut lösemi hastalarının %90'ı kemoterapi sonrasında gönüllü verici ve kardeşten almış olduğumuz kök hücreyi ki vericiden kemikten almıyoruz. Kandan aferez dediğimiz yöntemle topluyoruz. Çok kolay bir iştir. Zararı yoktur. Ve nakil yapıyoruz. Bugün Türk kökten arkadaşlar yılda 1000'den fazla vatandaşımız gönüllüdür. Gerçekten onlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Bu sayede çok can kurtarıyoruz. Artık Türkiye'mizde verici bulma sorunu büyük oranda çözülmüştür. Darısı Türk kökenli, Türk dünyasındaki 300 milyon vatandaşımızın Orta Kök Hücre Bankası'na girip artık oradan verici bulmamız ve sorunu kökten çözmemiz olabilir diye düşünmekteyim. Evet, yıllar önce çok ciddi olan bu hastalıkta artık bugün tedavisi mümkün olan hastalıktır diyorum. Şunu da görüyorum arkadaşlar. Türkiye'deki merkezlerimiz gerçekten uluslararası düzeyde olup her türlü tedaviyi ana şehirde olduğu gibi bütün şehirlerde yapmakta ve başarılarda aynı seviyede olmaktadır. Burada sorun özellikle enfeksiyon arkadaşlar. Hastalarımızın biraz sabırlı olmaları ve doktorlarla yakın işbirliğinde olmalarında yarar görüyorum. Ben akut miyeloblastik lösemide çok başarılı sonuçlar aldığımızı, hatta alojenik nakille de sorunumuzu çözdüğümüze inanmaktayım.
Evet hocam, akut miyeloblastik lösemili hastaların ne gibi yakınmalarla geldiğinin yanı sıra bu hastalığı nasıl teşhis ettiğinizden ve tedavi konusundan da bahsettiniz. KÖKTEN çözüm mümkün dediniz cümlenizde. Bu konuda biraz daha bilgilendirme yapabilir misiniz?
Evet, son 10 yıldır söyleyip duruyorum. Herhalde Türkiye'de birkaç arkadaşla beraber dünyada da bir azınlıktayız. Ben diyorum ki her organın, her dokunun bir kök hücresi var. Ki bu kök hücre bizim yaşamımızı sağlıyor. Azaldığı zaman yaşlanıyoruz. Örneğin şeker hastalığı. Aslında bana göre şeker hastalığı bir hastalıktan ziyade insülin eksikliğiyle giden bir durum. İnsülin hangi organ yapıyor? Pankreas. Hangi hücre? Beta hücresi. Acaba diyoruz, biz laboratuvarda beta hücresi yapan bir hücre yaratsak, insülin salgılasa, evet olabilir. Şu anda bütün tıp bununla uğraşıyor. Biz hematolog olarak da şunun peşindeyiz. Ya bu normal vatandaşta olmayan durum niye hastada oluyor? İşte ben diyorum ki bir nedenden dolayı kemik ana hücremiz bir mutasyona uğruyor. Yapısı değişiyor. Yani lösemi kök hücresi oluyor. Yaptığım araştırmalarda biz aslında kemoterapi ile çimi biçiyoruz. Çimin kökü duruyor. Onun için hastaya alojenik nakil yapıyoruz. Tabii bunun da riskleri var, sıkıntıları var. Ama biz eğer bu kemik iliğinde akut miyeloblastik lösemiye yol açan ana hücreyi, yani lösemi kök hücresini bulabilirsek, işte buna CAR-T dediğimiz eğitilmiş, geliştirilmiş, çoğaltılmış T hücresi sorunu çözecektir sanıyorum. Şu anda bu konuyla ilgili büyük çalışmalar var. Özellikle CD123 ön planda, üzerinde çalışılıyor. Yine bunun dışında akıllı ilaçlarımız var. Yani monoklonal antikorlar dediğimiz örneğin CD33'e yönelik bir takım tedavide söz konusu. Ama ben insan hayatında özellikle her dokudaki bulunan kök hücreye eğer mutasyon olmuş, kanserleşmişse bunu tespit edebilirsek, ki şu anda yurt dışında buna yönelik büyük çalışmalar var. Biz de bu çalışmanın içerisindeyiz. Buna yönelik akıllı T hücreleri, yani CAR-T hücreleri vermekle sorunu kökten çözeceğimi düşünüyorum. Bu da tabii geri döndüğümde bu kadar yolu aslında almakla ne kadar doğru yolda olduğumu anlıyorum. Tabii bir taraftan da gerçekten Türkiye'miz çağdaş ülkelerle başa baş bütün tedavileri yapmaktayız. Evet, 20 yıl önce genç profesördüm ama bazı hastalarımın maddi güçleri varken yurt dışına giderdi. Örneğin MD Anderson Cancer Center, ki orada 26 yıl önce çalışmıştım bir yıl boyunca. Orada büyük bir Türk mahallesi vardı.
Türkçe gazete basarlardı. Otobüs gibi uçaklar kalkardı. Ama bugün artık biz yurt dışından hasta alıyoruz. Gerçekten yurt dışında tıp eğitimi paralı olduğu için oradaki doktor arkadaşlarımız bizim gibi değiller. Bizde ise biliyorsunuz çok yüksek puanlarla tıp fakültesine giriliyor. Ve özveriyle çalışılıyor. Ben inanıyorum ki yakın zamanda sağlık turizminde hematoloji en önlerde olacaktır. Tabii özetle bu ciddi hastalıkta hastalarımın sağlıklı olması, hatta torun sahibi olması ve benimle görüşmeleri beni mutlu etmektedir. Evet, beraberce o yoldan geçiyoruz. Ama tekrar söylüyorum, ben her hastama aynı tedavi yapmıyorum. Kişiselleşmiş tedavi. Yani Geriatrik Hematoloji Derneği'ni kurmamızın amacı bu zaten. Bir de hedeflenmiş tedavi. Bunun ikisini yapabilirsek neden olmasın? Sağlıklı günler dilerim.